Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Lipton akıllı çay bardağı oynuyoruz. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başlayalım oyuna. Akıllı çay bardağı. Şimdi bu oyun bu oyun tahmin ettiğiniz şeyleri, aklınızda tuttuğunuz şeyleri biliyormuş. Bakalım bizimkini de bulacak mı? Introyu geçelim.
Hadi başlayalım. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam. Hadi başlayalım.
Tamam. Hadi başlayalım. Başla.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Hayır. Kullandıkça azalmaz ve bitmez.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Hadi lan yalakalık yapma.
Bilemedim gitti. Peki bu şey mikrodalga fırından daha büyük bir şey.
Hayır, daha küçük bir şey.
Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey?
Hayır, değil. Bakalım bilecek mi?
Canlı mı peki?
Hayır, canlı da değil.
Parayla alınabilir mi?
Hayır. Parayla alınmaz. Hepsine hayır dedik.
Hmm. Üzerinde yazı var mı bu şeyin? Hı?
Hayır, yok.
Bu şey yıkanır mı?
Yıkanır mı? Yıkanır. Evet.
Genelde iki tane mi bulunur peki?
Oha. Ne iki tanesi? Abartma. Ne yaptın?
Hissediyorum yaklaştım, çok yaklaştım, buldum bulacağım galiba. Aa, deliği var mı bunun?
Deliği var mı? Evet. Deliği var.
Vücudun bir parçası mıdır?
Evet.
Peki boyanabilir mi bu şey?
Boyanıp hayır, boyanmaz.
Düzenli olarak temizlemen gerekir mi bu şeyi?
Temizlemene gerek yok.
Daha çok erkeklerin kullandığı bir şey mi bu?
Ee, evet, doğru.
Peki birinin icat ettiği bir şey mi bu?
İcat edilmiş bir şey değil.
Bu şey ıslanabilir mi?
Evet, ıslanır. Bulacaksın galiba.
Hmm, bu şey sıvı içerir mi?
Evet.
Oda sıcaklığında sıvı halde midir?
Ee, herhalde. Bazen. Bazen.
Bir kereden çok kullanılır mı?
Ee, evet.
Yuvarlak hatlı bir şey.
Ee, bazen. Şimdi son soru arkadaşlar.
Peki bu kırılmadan bükülebilen bir şey mi?
Evet. Bakalım bulacak mı?
Aa, böyle bir şey tutulur mu canım? Çok ayıp. Hiç yakıştı mı sana?
Tuttuğumuzu bildi arkadaşlar. Böyle bir şey yakıştı mı sana dedi. <laughs> Bildi yani kısaca. Bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.